Diyor ki Osmanlıda ilk denk bütçeyi kim hazırladı?
Ama bu yaygın olarak bir şey var. E, Tarhuncu Ahmet Paşa'nın hazırladığı söylenir ama yani onun da sonradan iktisat tarihçileri düzeltti. Yani bu daha önce sanki ilk defa bütçeyi o zaman akıllarına getirmişler bin altı yüz
O zaman denge
Fatih Sultan Mehmet Kanunnamesi'nde evet.
ellilerde. E, çok daha önceden bütçe yapılıyordu e, ve
Defterdar diyor bütçeyi hazırlasın,
ve bütçe
bunlarla alakalı
muvazene defterini ve bana okusun diyor Fatih Sultan Mehmet.
dengeli bütçeydi. Biz dengeyi şeyden sonra Tanzimat sürecinde kaçırdık.
Fakat bu bütçeyi bugünkü modern bütçeyle karıştırmamalı. Modern bütçe biliyorsunuz bin dokuz yüz ikinci, birinci harpten sonra çıktı.
Karıştırmamak.
Bu şudur. Ma-, geçmişte geçen senenin varidat ve sarfiyatını, gelir ve giderlerini esas alarak bir muvazene defteri yapar defterdar ve padişaha arz eder.
Evet. Gelir gider.
Ha şunu söyleyeyim ama bütçe ne zaman açık verdi ilk defa? Kanuni Sultan Süleyman devrinde.
Evet.
Evet, sonun başlangıcı Kanuni Sultan Süleyman devridir. <coughs> Her kemalin bir zevali vardır sözü.
Zirve olduğu için.
ben onu son kabul etmiyorum yalnız.
Evet.
O çünkü çok büyük seferler düzenledi e, ve dünya bir ekonomik krizin içine girdi.
Tabii onun sebebi o zaten. Evet.
Yani o altın, e, gümüş Amerika'dan gelince e, ve gerçekten yani ben mesela o gerileme ilerleme noktasında çok eleştirel düşünen birisiyim.
İyi de onun yukarısı da pek yoktu ki. Zirveye geldiniz mi ne yapacaksınız? Ona da öyle, ben
Yani
Onlar zaten bir ön kabuldür.
de öyle düşünüyorum.
e, Kanuni de,
Ben de öyle.
Hayır.
devrinde ya da ondan sonra gerileme ya da duraklama başladı gibi bir şey artık modern tarihçiler böyle şeyler kullanmıyorlar.
Hayır. Ama sekiz bin, sekiz bin metre bir dağa çıksanız, yedi yüz, yedi bin dokuz yüz doksan dokuza inseniz iniştir ama gene de çok yüksek değildir.
E, tamam ama bu ölçülebilir birimlerde e, öyledir. Ama şimdi e, yani mesela Kemal Karpat yani diyor ki on sekizinci yüzyılda Osmanlı ekonomisi Kanuni döneminden daha iyiydi.
Daha sonraki gelişmelerle ölçülebiliyor ama.
Daha iyiydi, evet.
Çünkü dışarıya gıda satmaya başladı.
Evet.
Evet.
Buğday satmaya başladı.
Ciddi bir dış ticareti vardır.
Kanuni devrinde korkuluyordu. Dışarıya e, buğday çıkmasın diye korkuyorlardı çünkü kıtlık.
Sonra Lale Devri'nde bir sanayi inkılabı başlamış.
E şimdi